Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videomda da sizlere 5 şişle örülmüş patiklerimi göstereceğim. İnşallah sizler de beğenir, model çıkarırsınız. Şöyle bir topuk yapılmış arkadaşlar. Çok şık duruyor. Bir diğer modelim de böyle arkadaşlar. Çok sade ve çok şık. Bir diğer modelim de böyle arkadaşlar. Bu da kiraz modeli. Yine çok şık, renkler uyumlu. Sizlerin işine yarar, belki model çıkarırsınız diye böyle bir video hazırladım. Bir başka modelim de bu arkadaşlar. Bu da yine değişik ve şık bir model. Başlama teknikleri hep aynı bu patiklerin arkadaşlar.
Bu model de çok güzel arkadaşlar. Yine renkler uyumlu. Model çok güzel. Çarkı felek gibi. Arkadaşlar bu model küçük, ayağa sığmadı. 36 numara giyenler için iyi olur. Bu da yine çok değişik ve şık bir model. Böyle hanımlar, inşallah beğenmişsinizdir. Size faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.